Tarihimizden bir geleneğimizi giderken sizlere ikram etmek istiyoruz. Özellikle Mahmut Paşa döneminde ve özellikle Ramazan ayında hiç kimse konakların kapısını bile çalmak zorunda değildi orucunu açmak için. Sofraya, iftar sofrasına hiç kimseye sormadan girip rahatlıkla ortak olabiliyordu. Ev sahibi kendi bütçesine göre kehribar bir tesbih ya da gümüş bir tepsi veya küçük bir altınla diş kirası diye adlandırdığımız bir hediye veriyordu misafirine. Bunun sebebi, siz bizim soframıza oturdunuz, yemeğimizi yediniz. Allah sizden razı olsun. Dişiniz eskidi. Bu onun kirası. Ayrıca bir kusurumuz olduysa affola. Bu tarihi geleneğimizi biz yaşatıyoruz ve giderken siz değerli misafirlerimize tarihimizden bir gelenek, diş kirası hediye ediyoruz. Afiyet olsun efendim.
Evet, bu güzel sürprizleri için de Ahmet Beylere biz teşekkür ediyoruz.